Herkese selam, ben Nihal. Bugün sizlere bitenler, aslında mini bitenler ve dev bir favoriler videosu hazırladım. Hazırsanız başlıyoruz. Önce bitenlerle başlamak istiyorum. Çünkü bu ay 3 tane ürün bitirdim. Üçü de sürekli kullandığım ve anında yerine koymak istediğim ürünler. Onlardan bir tanesi son günlerde size sürekli favorim olarak gösteriyorum. Her yerden anlatıyorum. Cosrx markasının salyangoz özlü peptit kremi. Benim için olmazsa olmaz ürünlerden bir tanesi. Maalesef yenisini sipariş veremedim çünkü stokta yok ürün. Gelmesini bekliyorum ben de. Geldiği anda tekrar rutinime ekleyeceğim. Benim için oldukça önemli ürünlerden bir tanesi. İnce çizgi gibi probleminiz varsa eğer, o çizgilerin daha da artmasını istemiyorsanız böyle peptit içerikli ve yoğun nem veren bir krem işinizi görecektir. Bu da benim en sevdiklerim arasında, bu ay bitirdim. Ürün biraz pahalı ama uzun süre kullanıyorsunuz. Ben epeydir kullanıyorum bu ürünü. Zaten göz çevresi kremini kocaman alıp uygulamıyorsunuz. Bunu da azıcık alıp uygulamanız yeterli. Bitirdiğim bir diğer ürün de hyaluronik asit serumum. Tabii ki yenisini alacağım. Benim cilt bakım rutinimde olmazsa olmaz ürünlerden bir tanesi. The Purest Solutions markasının hyaluronik asiti bu. Ordinary'ninkiyle birebir aynı. Okay Professional'ın keratin smooth maskesi benim için saç bakımında olmazsa olmaz ürünlerden bir tanesi. Bunu da bu ay bitirdim. Ama neredeyse yarım yıldır bu ürünü kullanıyorum ben. Hem maske olarak kullanabiliyorsunuz, hem saç kremi olarak kullanabiliyorsunuz. İsterseniz duş sırasında saç kremi olarak kullanabiliyorsunuz. Ya da saçınız nemliyken saçınızı uygulayıp sıcak bir havluyla sarıp biraz bekletip sonrasında yıkayarak maske olarak da kullanabiliyorsunuz. Saçınıza çok güzel bakım yaptığı gibi yıpranmaları da önlüyor ve kolay taranmasını sağlıyor. O yüzden benim için uygun fiyatlı en iyi saç bakım ürünlerinden bir tanesi. Tabii ki sipariş ettim. Yenisini de alıp kullanmaya devam edeceğim. Saç bakım videomda da göstermiştim bu ürünü. Benim için olmazsa olmazlardan birisi. Yıl bitiminde size zaten büyük bir bitenler videosu hazırlamıştım. Orada aslında benim yıl boyunca ve son aylarda bitirdiğim ürünleri göstermiştim. Ocak ayında da bitirdiğim ürünlerim sadece bu kadardı. Şimdi gelelim bu ayın favorilerine. Çok fazla yeni ürünüm var. Eski ürünleri gösterip sizi sıkmayacağım açıkçası. Bir iki tane tabii ki eski ürünüm de var ama bol bol yeni ürün anlatacağım bir video olacak. Hemen başlıyorum. Yine Cosrx markasının Good Morning Gel Cleanser diye böyle bir temizleyicisi var. Justin Beauty'nin Discover Box'ından çıkmıştı mini boyu ve sonrasında ben gittim ve tam boyunu aldım. Bayıldım. Benden sonra Ezgi aldı, Eylem aldı, Niran aldı. Zincirleme arkadaşlarımın hepsi de bayıldı deneyip kullanıp. Yüzünüzün ciddi oranda temizlendiğini hissediyorsunuz. Yalnız ben bu temizleyiciyi her gün kullanmıyorum. Talimatında da o şekilde yazıyor.
Eğer sizin karma yağlı cildiniz varsa her gün kullanabilirsiniz ama kuru ve hassas cildiniz varsa her gün kullanılmasını önermiyorlar. Ben de o şekilde yapıyorum bir iritasyon yaratmaması için. Normalde haftanın 4 günü bunu kullanıyorum. Geri kalan 3 günde de Selenes'in temizleyicisini kullanıyorum. Büyük boyu da gerçekten büyük boy. Azıcık almanız yeterli. Yüzünüz gerilmeden, kurumadan tertemiz oluyor. Hiçbir şekilde bir iritasyon yaratmadı bana. Çok beğendim. Sizlerin önerisiydi bu. Çok çok teşekkür ederim buradan da. En sevdiğim temizleyicilerden bir tanesi oldu. Şimdi madem Cosrx markasından bahsettik, Cosrx'ten de devam edelim. Ne kadar güzel bir markaymış. Hangi ürününü denediysem bugüne kadar hep memnun kaldım ve yeni yeni ürünlerini alıp deneyip size de anlatmak istiyorum. Şöyle minik bir toz ürün keşfettim. Çok da beğendim. Böyle minicik, biz onu ne yapacağız, o kadar parayı ona mı vereceğiz diye sakın panik yapmayın. Nemlendiricilerinizin, serumlarınızın, toniğinizin, hatta temizleyicinizin ya da esansınızın. Siz neyin içine karıştırmak istiyorsanız onun içine karıştırıyorsunuz. Etkisi zaten şahane bir ürün. Yüzünüz mü kızarıyor ya da kırmızı kırmızı sivilceleriniz mi var? Bu anlattıklarım arasında hangi probleminiz varsa anında çözüyor. Ya da bu toz halinden azıcık avuç içine alıyorsunuz ve hafif nemli bir pamuklu çubuğa değdirip bölgesel olarak kızarıklıklarınızın, beyaz butonlarınızın ya da sivilcenizin üstüne değdiriyorsunuz. Ertesi gün onun olmadığını göreceksiniz. Çok merak ettim. Tesadüfen alıp denediğim ürünler arasındaydı. Hatta ilk geldiğimde bu ne minicik dedim ben de ama zaten bu tozun hepsini kullanmıyorsunuz. Genelde sevdiğim sabah serumlarının içine karıştırarak kullanıyorum ve yoğun sivilcelerim çıktıysa da, ki bu ara sürekli size sivilce sorunlarımdan bahsediyorum, akşamdan değdiriyorum. Sabah o sivilce kurumuş bile oluyor. Bence çok özel ürünlerden bir tanesi. Özellikle cildinizin kızarma problemi varsa sevdiğiniz serumların, nemlendiricilerin içine karıştırırsanız çok çok etkili olur. Ve kırmızı kırmızı sivilce problemleriniz varsa yine ister bölgesel isterseniz istediğiniz likit ürünle karıştırarak uygulama yapabilirsiniz. Ve tabii ki salisilik asit benim için olmazsa olmaz ürünlerden bir tanesi. Nip & Fab markasının salisilik asit içeren bu serumu elimin altında olan ürünlerden bir tanesi. Sivilce olan bölgelere, gözenek olan bölgelere ve siyah nokta olan bölgelere uyguluyorum. Çok etkili, düzenli kullanıma uygun ürünlerden bir tanesi. Kuru ciltliyseniz bölgesel, yağlı ciltliyseniz bütün yüzünüze uyguluyorsunuz ve ben genelde akşam kullanıyorum bu tarz ürünleri. Bu arada Nip & Fab markası ile ilgili bir hatırlatma yapacağım size. Watsons'lardan çekildi, bu seri gelmeyecek, bu ürün grubu gelmeyecek gibi söylentiler olabiliyor. Böyle bir şey yokmuş. Bizzat genel müdürlüğe sordum. Pandemi dolayısıyla ürünleri çok sınırlı sayıda getirdikleri için hızlı bir şekilde tükeniyormuş. Web sitesinden almak istiyorsanız eğer gelince haber ver kısmını tıklarsanız size mail gelir, geldiği anda alırsınız.
Ve bazı büyük Watsons mağazalarında stoklar varmış. Oralara da bakma şansınız olursa yine ürünleri bulabiliyorsunuz. Günlerdir ben de kontrol ediyorum. Gördüğüm andan itibaren size hemen Instagram'dan haber vereceğim. Hatta bu pirinçli leke giderici Natural by Watsons'ın nemlendiricisi var diyor. O şu an stokta. Dün de haberini verdim Instagram'dan almak isteyen olursa diye. Hala tükenmediyse eğer ona da bakabilirsiniz. Bu ay da yine cildimin sapıttığı aylardan bir tanesi. Ne ararsanız var. Yani maskeden kaynaklı sivilcelerim yine aldı başını gidiyor. O yüzden az önce gösterdiğim Cosrx'in ürünü ve bu benim elimin altından düşmeyen ürünler arasında. Ocak ayında kullanmaya başladığım ve çok beğendiğim ürünlerden bir tanesi Selenes'in termal suyu. İçeriği yine çok güzel ürünlerden bir tanesi. Sadece yüzüme kullanmıyorum. Yüzüme nem versin diye kullanmıyorum. Eğer batıklarım varsa, selülit için çeşitli ürünler kullanıyorsam duştan sonra ben özellikle bacaklarımın arka kısmına ve selülite meyilli kısımlara da bunu uyguluyorum. Gerçekten iyi geliyor, nem veriyor. Yüzüme zaten maske yüzünden şuralarımda bir kuruluk da oluştu. Maskeyi her çıkarıp taktıktan sonra da uygulamasını yapıyorum. Çok beğendim. Çok rahatlatıyor. Bazen bu tarz ürünlerin bu başlık kısmını çok sevmezler ama tükürmüyor. Gördüğünüz gibi püskürüyor. Hiçbir şekilde yapış yapış değil, kokusu yok, içinde gaz yok, alkol yok, mineral yağ yok, parfüm yok ve paraben yok. Güzel içerikli ürünlerden bir tanesi. Bütün cilt tipleri kullanabiliyor. Ben çok beğendim bu ürünü. Bittikçe alırım. Size de hemen göstermek istedim. Şimdi gelelim makyaj kısmına. Anlatacak çok şey var. Yeni bir maskara denedim. Şu anda kirpiklerimde de görüyorsunuz. Son günlerde de Instagram'da yine soruluyor. Maskarayı hala test etmeye devam ediyorum. Hala test etme sebebim alerji yapacak mı? Kirpiklerimi dökecek mi? Maskarayı ilk hafta uygulayınca performansını tamam aşağı yukarı anlıyoruz ama alerji yapıyor mu? Kirpikleri döküyor mu? Onu çok anlayamıyoruz. Birazcık zaman lazım. O yüzden bana zaman verin. 2 haftadır deniyorum. Beaulis'in Lifted maskarası. Bu yeni çıkan bir maskara, yani yakın zamanda çıktı diyebilirim. Maybelline'in Lash Sensational maskarasına çok benziyor fırçası. Silikon taraklı eğimli bir fırçası var. Dolayısıyla kirpiklerinizi dipten uca bir güzel kaldırıyor. Hem yoğun gösteriyor hem de uzun gösteriyor. Şu anda görüyorsunuz tabii ki tek tek ayrılmış gösteriyor. Kirpik yapınıza uygunsa bence siz de beğenebilirsiniz. Benim kirpik yapıma çok uygun ve genelde zaten biliyorsunuz bu tarz tarakları kullanıyorum. Maskarada tek beğenmediğim özellik Lash Sensational'ın fırçası kadar yumuşak değil. Birazcık sert bir fırça. Hunharca maskara uygulamaya kalktığınızda, yani hızlı hareket ettiğinizde gözünüze batırabilirsiniz. Batıyor birazcık. Sert bir fırçası var. Maybelline'in neredeyse yarı fiyatında. Çok çok uygun fiyatlı etkili maskaralardan bir tanesi.
Bir başka favorim de muadil gösterdiğim Maybelline'in Lash Sensational maskarasının yenilenen versiyonu. Son günlerde hatta Ocak ayı boyunca hep kullandığım maskara da genelde bu oldu. Az önce gösterdiğim maskaranın fırçası gibi görüyorsunuz, eğimli silikon taraklı bir fırçası var ama bunun fırçası daha yumuşak ve kullanımı daha kolay. Kirpikleri yine tek tek ayırıyor ve iki katı uygularsanız da güzel hacim veriyor. Simsiyah yapıyor. Zaten ben bu maskarayı çıktığı günden beridir çok severim. Şimdi iki tane fırça göstereceğim size. Bu fırçalardan bir tanesi MAC'in 248 numaralı fırçası. Diğeri de Sofly Cosmetics'in 04 numaralı fırçası. Bunlar birebir aynı. Hem kalite olarak hem yapı olarak hem de uygulama rahatlığı olarak birebir aynı. Çok güzel fırça. Şunu herhalde 5 kere yıkadım. O kadar çok kullanıyorum ki şu anda gözümde gördüğünüz Kiko'nun 200 numaralı farını zaten sadece bununla uyguluyorum. Ucundan da anlıyorsunuz. Sabah da bunu kullandım. Bu da zaten aynısı. Bu da ay boyunca benim en çok kullandığım fırçalar arasında oldu. Madem Kiko'nun 200 numaralı farı dedik, o zaman onu göstereyim. Mağazalarda stokları var fakat Kiko'nun şu an Trendyol satışı yok bildiğim kadarıyla, online'da yok. Her videoda bana soruyorsunuz gözündeki far ne, gözündeki far ne, gözümdeki farım Kiko'nun Long Lasting tekli farlarından 200 numara. Işıltılı bir renk, birazcık rose gold tonlarında, şampanya tonlarında çok güzel yansımaları olan, aynı zamanda aydınlatıcı olarak kullanabileceğiniz farlar arasında. Ben de ortasını oymaya başladım. Tekrar satışa çıktığında, yani stoğa geldiğinde hemen bir tane daha alıp yedekleyeceğim. Çünkü gerçekten çok güzel bir far. Yakışmayacak kişi yoktur. Bunu sürüyorum ya, gece çıkarana kadar böyle duruyor. Çok güzel bir şekilde gözünüze oturuyor. Hiçbir şekilde baz kullanmadım. Sadece kapatıcı var göz kapaklarımda. Performansını çok beğendim. Hatta bu serinin başka başka renklerini, temel renklerini de almayı planlıyorum. Şimdi bir tane kırmızı ruj göstereceğim. Bu ay galiba iki kere kırmızı ruj kullandım. O da bu oldu. Bence çok güzel bir kırmızı ruj. The Body Shop'un matte lip butter'larından, kırmızının en güzel tonlarından bir tanesi ve MAC'in Liquid Powder Kiss rujlarının yapısıyla birebir aynı. İsterseniz komple uygulayabilirsiniz. İsterseniz azıcık uygulayıp şöyle pıt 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 hareketlerle yedirebilirsiniz ki öyle çok daha doğal ve güzel duruyor. Ben de zaten öyle kullanmıştım. Maskenize bulaşmıyor. Sabitlendikten sonra maskeye bulaşmıyor. Dudakları da asla kurutmuyor. Bunu da videoya eklemek istedim. Bana Yves Rocher'in transparan pudrasını unutturan bir pudra göstereceğim ve sürekli favoriler videosunda da size gösteriyorum. Kat Von D'nin Lock-It pudrası. Her cilt tipi kullanabilir. Una bulanmış gibi olmuyorsunuz. Makyajınızı çok güzel sabitliyor. Yağ kontrolü sağlıyor ve cildinizi germiyor. Benim için en önemli özelliği de bu. Görüyorsunuz, makyajınızın maskeye bulaşmasını istemiyorsanız, özellikle maskenin geldiği bölgelerden uygulama yaparsanız eğer çok güzel bir şekilde makyajı yüzünüze kilitliyor. Böyle minicik boyu satılıyor Sephora'larda. Tam boyu yok. Kat Von D artık gitti çünkü. Aldığım günden beridir kullanıyorum. Görüyorsunuz hala dolu. Kullanmaya da devam ediyorum. Hem göz altlarımı sabitliyorum, göz kapaklarımı sabitliyorum ve çenemi özellikle sabitliyorum.
Çok beğendiğim doğal görünen transparan pudralardan birisi. Şimdi gelelim ayın en özel favorilerine. Geçtiğimiz günlerde dev bir oje alışverişi yaptım. Bir kısmını göstermiştim, bir kısmı yetişmediği için gösterememiştim. Maybelline'in Superstay ojeleri var. Bunlar normalde önceden kozmetik marketlerde satılıyordu. Sonra gitti, ambalajı şişesi yenilendi ve sadece Trendyol'a özel olarak orada satışa çıktı ve tekrar satılıyor. Bu ojelerin yapısı, duruşu, pigmentasyonu, kalıcılığı o kadar başarılı ki geldiği andan itibaren hemen birkaç tane rengini aldım. Aldığım andan itibaren de favorim oldu. Günlerdir Instagram'dan farklı farklı renklerini paylaşıp paylaşıp duruyorum. Şu anda tırnaklarımda da 255 numaralı Mauve On rengi var. Görüyorsunuz, benim en sevdiğim tonlardan birisi. Şöyle yakınlaştıracağım da iki kat uyguladım sadece. Normalde tek katta da opak bir oje ama şişedeki rengi elde etmek istiyorsanız iki kat uygularsanız böyle duruyor. Bir tane vişne çürüğü şarap tonlarında bir rengini aldım. Bir önceki videoda kullandığımda şu tondu. Yazmıştım videonun altına. Yine açıklama kutucuğuna ekliyorum bunların hepsini. Bunlar inanılmaz güzel renkler. Bu rengi tek kat elde edebiliyorsunuz. Daha da opak dursun istiyorsanız ince bir kat daha sürüyorsunuz. Efsane duruyor. Ojeleri o kadar çok beğendim ki iki rengini daha sipariş ettim. İndirime girmiş Trendyol'da. Oje alışverişimden bahsettiğim videoda Beaulis'in bir ojelerini göstermiştim size. Her ikisini de çok sevdim. Latte rengini o zaman almamıştım. Videonun altına yazmıştınız latteyi de mutlaka dene diye. Bayıldım. Çok güzel. 127 numarayı zaten size göstermiştim. Bunu da çok beğendim. Ay boyunca bu ojeler etrafında gidip geldim ve her gün tırnaklarımda ojeleri değiştirdim. Çünkü o kadar çok oje aldım ki hepsine hayran kalıyorum. Sanki yakında size bir oje videosu gelecek. Çok çok beğendiğim ojelerim oldu. Ve favoriler videosuna Yves Saint Laurent'in Libre'sinin Intense versiyonunu eklemesem olmazdı. Tek kullandığım parfüm bu diyebilirim. Benim kış kokum Libre zaten biliyorsunuz. Intense versiyonu da ayrı bir hoşuma gitti. Herkes çok beğeniyor. Yine kokuyla beni özdeşleştirdiler. Kalıcılığı da mükemmel. Kıyafetlerimi çıkarıyorum. Ertesi gün giydiğimde koku hala geliyor. Kalıcılığı da çok başarılı. Bu da benim Ocak ayı boyunca tek kullandığım parfümümdü. Makyaj, kozmetik, cilt bakımı dışında favoriler <laughs> videoma iki tane daha ürün ekleyeceğim. Zaman zaman bunu yapıyorum biliyorsunuz. İçtiğim çaylarım, favori çaylarım. Doğadan'ın narlı yaban mersinli bir yeşil çayı vardı. Ben bunu aylardır arıyordum. Şimdi herhalde her tarafa stoğu gelmiş. Bunu buldum. Hafif ekşimsi tatları seviyorsanız eğer bayılırsınız. Kokusu öyle güzel ki zaten bütün odayı sarıyor. Sürekli Instagram'dan gösterip duruyorum. Stoğunu yaptım yine bulamazsam diye o kadar çok aldım ki size de göstermek istedim. Ve benim için bir kış klasiği haline gelen ayvalı ıhlamur çok güzel.
Çok güzel, kesinlikle tavsiye ederim. Sürekli bu ikisi arasında gidip geliyorum ve sürekli de gösteriyorum bunu size. Buradan da paylaşmak istediğim, böyle bitki çaylarını seviyorsanız, aromatik çayları seviyorsanız bunlara da bakabilirsiniz. Son bir ürün göstereceğim. Bomb Kozmetik markasının butter kıvamında bir peelingi var. Vücut peelingi bu. O kadar çok beğendim ki bu ürünü. Birazcık da doğal kese etkisi yaratsın istiyorsanız peeling kullanmak özellikle vücut bakım rutininizde çok önemli. Sürekli anlatırım bunu da. Ben bunu hem tırnaklarım için kullanıyorum. Manikürlü bir görüntü sağlıyor ellerime. Hiçbir şekilde aylardır manikür yapmıyorum. Etleri kesme işlemi yapmıyorum. Bununla tırnak diplerime masaj yapıyorum ve sonrasında tırnak etlerimi itiyorum. Bitti gitti. Bacaklarınızın arka tarafına, özellikle poponuza, karın bölgenize uygulama yaparsanız ya da kolunuzun arka taraflarında, sırtınızda pütürleriniz varsa uygulama yaparsanız çok beğenirsiniz. Butter kıvamında olduğu için duştan çıktıktan sonra cildinize çok güzel bir nem ve harika bir koku veriyor. Tıpkı The Body Shop'un butterları gibi, body butterları gibi o koku siz bir sonraki duşa gidene kadar teninizden ayrılmıyor. Normalde bunun duş jelini de ekleyecektim ama onu yanıma almamışım. Bu kadar muazzam güzel bir koku ve nemli bir his olamaz. Gerçekten bu markanın ürünlerini de çok sevdim. Alta bulabilirsem linkini bırakacağım çünkü ben bunu alalı çok olmuştu. Dolapta unuttum ve sonra benim hep kullandığım peelingim bitince bunu bir deneyeyim dedim. Bayıldım. Ben şu an herhalde bundan başkasını almam. Daha iyisini bulana kadar hemen bu videoyu da eklemek istedim. Ocak ayı boyunca benim kullanıp deneyip çok beğendiğim ve bu ay bitirdiğim ürünler böyleydi. Merak ettiğiniz ürünlerle ilgili detaylı bir bilgi almak isterseniz videonun altından bana yorum olarak ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Biliyorsunuz ben her çarşamba, cuma ve pazar günleri kanala yeni bir video yüklüyorum. Çarşamba ve cuma günleri saat 17.30'da, pazar günleri de saat 13'te yeni videom hemen burada yayında oluyor. Kanalıma abone olup bildirimlerimi açarsanız ve beni Instagram'dan takip ederseniz çok mutlu olurum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.